Dolayısıyla izzet bile, yani kişiyle efendim hak arasında çok güçlü bir bariyer oluşturmasına rağmen eğer bir kimsede hayır varsa o kimse hakkı, ben gerçeği istiyorum, gerçeği ve doğruyu ne pahasına olursa olsun, gerekirse içinde doğduğum ve büyüdüğüm ve etrafımca hep bana doğru diye ifade edilmiş kilisedeki papaz amcadan, şuradaki bilmem falancadan filancadan, hatta annemden ve babamdan belleyip kavradıklarım eğer yanlışsa, yanlış olduğunu fark ettiğim takdirde onların dahi bana verdikleri değeri kaybetmek pahasına, bunun içerisinde kişinin bir ömürce kazandığı her şey var. Sadece öyle bir karizma falan değil, İzzet kişinin öz benliğine yapışan bir şey. Bu dünyaya döndüğü zaman sıfırdan bir hayata başlıyor. Eski hayatındaki herkesin telefonlarından kendisini sildikleri, arkadaşlıktan, muhabbetten, dosttan, her şeyden onu sildikleri, dolayısıyla izzetini sıfır düzeyine çektikleri bir yer. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ اِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. Cenab-ı Hak öve öve, dolu dolu dedi ki, insanlardan öylesi var ki kendisini satar, varlığını satar, her şeyini اِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. Yeter ki hak olduğunu görsün, hak olduğunu gördüğünde ona ram olmak, ona bağlanmak, her şeyini o uğurda feda etmek, izzetini dahi o gün için çevresinde, toplumunda kendisine verilmiş olan sözde izzet. Çünkü bu kimse bilir ki aklederek bu toplumun bugün için biçtiği ve yaşadığı izzet bu toplumun ömrü kadar var. Bu insanların ömrü kadar var. Aradan bir yüzyıl nesil devrildi mi ne beni ne onları bilirler, hiçbiri kalmaz, hiçbir hayatta olmaz. Ama Allah Azze ve Celle'nin katında muteber olmak, Cenab-ı Hakk'ın katında bir değere kavuşmak. İşte bunun yolu o demin okuduğumuz ayet-i kerimede فَلِلَّهِ الْعِزَّةُ جَمِيعًا اِلَيْهِ يَصَعَدُ الْكَلِمُ الطَّيِّبُ. O güzel söz Allah Azze ve Celle'ye suud eder. Sanki söz kendiliğinden yükselir gibi yas'adu. Ama yanı sıra وَالْعَمَلُ الصَّالِحُ يَرْفَعُهُ, salih amel onu ref eder dedi Cenab-ı Hak. Dolayısıyla güzel sözün yükselmesi, salih amelin onu yükseltmesi, ref etmesi ve bu ikisinin birlikteliği hangi kişiye aitse o söz, hangi kişiye aitse o amel Allah Azze ve Celle'nin katına kadar varır. Ve böylece o kişi Allah Azze ve Celle katında muteber olur. Allah'ın katında sözüyle, o güzel sözüyle ve doğru davranışıyla anılır.
Bu fezkuruni ezkurkum, kulun Allah Azze ve Celle katında anılması, itibar görmesi. Cenab-ı Hak dedi ki inne akramakum indallahi etkakum. Bu hayat boyu kullar Allah Azze ve Celle katında Cenab-ı Hakk'a duydukları saygı kadar itibar bulurlar. Allah'ın katındaki itibarımız ve değerimiz Cenab-ı Hakk'a duyduğumuz saygıyla doğrusal değerdedir. Ne kadar Cenab-ı Hakk'ı sayıyor, ne kadar Cenab-ı Hakk'ı seviyorsa Allah Azze ve Celle uğrunda olmak, Cenab-ı Hakk'ın tarafında olmak, İzzeti Allah Azze ve Celle'den beklemek ve izzetin sadece Allah Azze ve Celle katında olduğunu bilmek. Diğerlerinin izzetinin ister mali güce dayansın, ister iktisadi güce dayansın, ister başka bir güce dayansın, geçici ve değersiz olduğunu, bizim irademizi onlara ipotek edecek, kendimizi onların altında konumlandıracak ve böylece onlara mahkum olacak bir hamakati ki bu ahmaklığın ta kendisi. Cenab-ı Hak münafıkların bu durumunu اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ, İzzeti onların katında mı arıyorlar? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. O münafıklar bilsinler ki izzet bütünüyle Allah Azze ve Celle'nin katındadır. Kendileri de eğer izzet arzu ediyorlarsa Allah'a sığınsınlar.